Bu taşlardan başlıyor. Aşağı dereye kadar. Bu taşlar sınır. Bu kadastro oluyor. Şöyle aşağısı olduğu gibi yolun dibinden, bu taş yolun dibinden kışınki hali bu. En kötü hali. Şöyle elliye yakın ağaç var içeride. İçeride ortasında bir incir ağacı var. Şu. Şu yukarıdaki taşlar da sınır. Böyle aşağı doğru şu taşlarla beraber iniyor. Yani motorun olduğu yerden bu bölüme kadar. Aşağısı da dahil olmak üzere.